Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün Farming Simulator yirmi ikide kaldığımız yerden yeni bölümle devam ediyoruz. Bugün yeni bölümde neler yapacağız? Bildiğiniz üzere son bölümlerde ineklerimizi almıştık. İnek ahırımızı kurmuştuk. İneklerimiz süt üretimine devam ediyordu. on altı ton civarı sanırım bir süt üretmiş olmaları gerekiyor. Şimdi biz bu sütleri değerlendireceğiz ama direkt satarak değerlendirmeyi düşünmüyorum. Bugün mandıra satın alacağız arkadaşlar. Mandıra satın alıp peynir ve tereyağı üretimine de başlayacağız. Üretim zincirinin ikinci halkası olan, farklı bir çeşidi ve kolu olan mandıracılığa da bu bölümde başlıyoruz arkadaşlar. Hayvanlarımızın yemi bayağı bir azalmış. Onu bir şekilde hallederiz şimdi. Şimdi traktörlerimize binelim. Şuradan buna bineyim. Çalıştıralım. Şimdi öncelikle çiftlikten bir çıkalım, markete gidelim. Bu traktörün bir tamiri var. O tamiri olayını bir halledelim. Tamir olayını hallettikten sonra mandıranın bulunduğu alana gideceğim. Bu arada pamuklarımız oluyor. Ben bir kademe daha gübre attım. Şu an hepsi yüzde yüz gübreli sağ tarafta gördüğünüz gibi. İlk çiftlik alanımızın bulunduğu noktadan da az önce geçtik. Oyunun, yani Elmcreek haritasında oyunun başladığı yer ana çiftlik. Hemen kırk sekiz ve kırk dokuzun olduğu alan. O alanda geçtik. Bu arada arkadaşlar Farming Simulator yirmi iki bölümleri artık arka arkaya sık sık gelecek. Her gün atmaya çalışacağım. Her gün atamasam bile iki günde bir atmayı planlıyorum. Markete geldik. Öncelikle şu karşı alandan bir tamir işini halledelim. Aracımız bayağı bir hasarlan, hasar aldı. Yani on bir saat kadar çalıştı. Çok yüksek hasarda şu an. Yani gördüğünüz üzere Barson'da turuncu var, bayağı bir dipte. Öncelikle bir tamir işini halledelim. Onar dediğimizde traktör için sekiz bin sekiz yüz kırk bir euro.
Boyama olayı yapmıyoruz. Yani boyama olayına girmiyoruz. Siz de girmeyin bence. Tavsiye etmediğim bir durum boyama durumu. Çünkü boyamada normal tamirattan daha yüksek, daha çok şey istiyor. Ücret istiyor. Aşırı yüksek ücret istiyor tamirat. Yani tamirat yapmanızın dışında boyamada çok fazla yüksek ücretler isteniyor. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Girip de kendiniz kontrol de edebilirsiniz. Şimdi buradan markete geldiğimizde arkadaşlar yine burada hayvanlar bölümünde olması lazım. Şimdi şurada sekiz, sekiz, on altı bize başka uygun. Şunlar altı bin. Şunu alacağım. sekiz bin litre diyor. Ana renk, jant rengi. Şuradan şimdi plakasını değiştireceğim. Bu güncellemeden sonra değişik olaylar oldu. Sadece arka dedik. Tamam diyoruz. Satın al. yirmi beş bin euroya süt tankını satın aldık. Şimdi bu süt tankını alıp çiftliğe gideceğiz. sekiz ton sütü komple bir doldurup oradan mandıraya gideceğiz. Mandırayı satın alacağız. İlk sütümüzü verip üretimi ardından başlatırız. Şimdi buradan doğru çiftliğimize gidelim. Çiftliğimizin ve mandıranın bulunduğu o düz yola girdik. Düz caddeye girdik, ana yola. Hemen soldaki alan satın alacağımız mandıra alanı. Hemen bu köşe. Şimdi öncelikle çiftliğe devam edip dediğim gibi çiftliğimizden sütümüzü dolduracağız. Ardından buradan mandıraya geleceğiz. Mandırayı önce satın alacağız. Sonra sütümüzü mandıraya vereceğiz. Çiftlikte, çiftlikte bulunan, yani inek çiftliğinin inek ahırında bulunan bütün sütü oraya transfer ettikten sonra üretimini başlatacağım arkadaşlar. Çünkü e, yani peynirde ve tereyağda muhtemelen kumaşa yakın bir değer var. Yani şöyle ki koyduğumuz sütten belki yarısını anca alabileceğiz yani. Peynir ve tereyağı olarak mesela on altı ton koyduysak mesela sekiz ton belki alabileceğiz. Yani örnek misal olarak veriyorum şu an. Çünkü oranlar fazla, çık-, çıktısı daha az oluyor genelde.
Sanırım bu alanda olması lazım ama. Evet. Uyarı çıkmadı ama şu an sekiz ton sütümüzü aldık. Hemen şu kapıyı açacağım. Zaten ileride. Mandıramız ileride. Hemen mandıraya gidelim. Önce mandırayı satın alalım. Transferi gerçekleştirdikten sonra direkt artık oradaki üretim zincirini de aktif hale getireceğiz. Ardından tavukları alırız. Tavuklara yem koyarız. İneklerin yemini tazeleriz. Şu an yemleri hazır alıyorum arkadaşlar. Çünkü öyle gerekiyor. Şu an silo da kurdum. Yine çiftliğe gittiğimizde onu da gösteririm. Silo da kurdum. Çünkü artık buğday da ekmemiz lazım. Yani inekler için saman, yem, yemler için saman lazım. İnekler için saman lazım. Buğday ekeriz. Fazla balyalarını satarız. Yine çim ekeceğim. Kuru ot yapmak için. Belki direkt silaj şeklinde de yapabilirim. Yani makinesini alıp yuvarlak balya yapan silaj makinelerini alıp sarıcı makinelerini alıp o şekilde de yapabilirim. Daha tam olarak ona karar vermedim ama söylediğim gibi yani inekler için artık kendimiz yem üreteceğiz birkaç adım sonrası için. Evet, şimdi mandıramıza geldik. Şöyle bir park edeyim de. Şuradan satın alacağız çünkü mandırayı. Şimdi burada mandırayı satın alacağımız alan. Hayırlı uğurlu olsun, mandırayı satın aldık. Şimdi bir bakalım. Nereden verebiliyoruz bu sütü? Şimdi muhtemelen çıkacak alan, yani ürünlerin çıkacağı alan burası. Tamam. Evet, şurada. Şuradan vereceğiz, malzeme eksik diyor. Çikolata, aa, çikolata da üretiliyormuş ama onun için şeker lazımdır. Yağ, peynir, aktif üretim. Şimdi şuradan geldiğimiz zaman, evet, şimdi üretim zincirimize dahil oldu mandıra. Şuradan üretim zincirine baktığımızda işte burada mandıra.
E, çikolata için şeker. Yani dediğim gibi mesela burayı şu an satın aldım. Şimdi bundan sonraki aşamada şu an mandırayı satın aldım. Yağ ve peynir standart üreteceğiz. Bundan sonraki aşamada şeker pancarı da dahil edeceğim işin içine. Şeker pancarını dahil ettikten sonra çikolata da üretmiş olacağız. Yani sütümüz zaten oluyor. Şekeri de şeker fabrikasına alıp üretiriz. Yani üretim zincirleri bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Sürekli ekleyerek, bir şeyler yaparak üretim zincirlerini arttıracağız. Öncelikle bu sekiz ton sütü vereyim arkadaşlar. Ardından diğer kalan sekiz ton süt var. Onu da getiririm. Ardından burayı da çalıştırırız. Yani artık aktif hale getiririz. Şimdi ben mi giremedim acaba ya? Hı, tamam. Haydi bismillah bakalım. Sütümüzü veriyoruz. Üretim zincirleri gerçekten güzel. Farklı ürünler, farklı olaylar geldi. Artık bunları zamanla sizlerle paylaşarak yavaş yavaş çiftliğimiz de zaten büyüyor. Şimdi buradan sonraki adımımız işte şeker pancarı için şeker fabrikası. Ve ardından sezonlu geldiğinde tabii ki şeker pancarı için üretim sağlamak. Çünkü bu olayları hani görmek istiyoruz. Hem de ürünlerin değeri artıyor bu şekilde. Tekrar bu bölümden bir U dönüşü atıp sağ tarafa o şekilde gireceğim. Hemen kalan sütü de alalım, mandıraya transferini gerçekleştirelim. Ardından mandırayı da aktif edeceğim. Aynalar az da olsa çalışıyor yani çok göstermiyorlar ama dediğim gibi biraz da olsa bir faydası var.
R tuşuyla dolduralım. Ne kadar süt var acaba? İçeride bir ona bakmak istiyorum. Şimdi burada geldiğimiz zaman süt dört yüz yirmi yedi litre kalmış. Tamam. Zaten onun için gelmek mantıklı olmaz. Hemen hızlıca mandıraya tekrar gidelim. Evet, mandıraya da geldik tekrardan. Şu ikinci parti sütümüzü de verelim. Ardından mandırayı aktif edelim. Tereyağı ve peynir üretimine başlayalım. Haydi bakalım. Şu ekrandan da takibini sağlayalım. Hani zaten yetmeyecek ama şimdi mandıraya gelelim. Devre dışı bırak, devre dışı bırak. Zaten şu an evet yapmaya başladı. Şu an kendiliğinden çalışıyor. Hızlıca çiftliğe dönelim. Tavuklarımızı alalım. Tavuklarımıza yem verelim. Çiftliğe geldik. Bu süt tankerini inek ahırının olduğu alana bırakalım. Şimdi şuradan ileriden ana girişten ileriye garajların olduğu bölüme geçelim. Burada yine sprey makinesi almıştım. Burada yine içine para vererek istediğimiz kadar litrede satın alarak suni gübre ve tohum koyduğumuz tankerler aldım. Kıyafetlerimiz burada. beş palet olmuş. Yavaş yavaş ilerliyor. Elimizde bir, bir adet yedek pamuğumuz var. dört ton. O yine garajın son bölümünde yer alıyor. Şimdi bu alana geldiğimiz zaman biz buradan yine hayvanlarımızı satın alacağız. Full kapasite alacağım tavuklarımızı. Şimdi buradan şuradan iletişim şöyle, evet. Şimdi biz burada büyük hayvanları alacağız. Bunlar yavru, bunlar büyük. Şimdi üç yüz elli beş tane tavuk alacağım. beş tane horoz alacağım. üç yüz altmışı direkt tamamlayacağım. Şimdi buradan altı, Şimdi burada altmış adet. Tekrar altmış adet. üç yüz. üç yüz elli beş. beş adet de horoz alıyoruz. üç yüz altmış adete tamamlıyoruz arkadaşlar. Satın al. Evet. Toplamda şu an üç yüz altmış adet tavuk kümesinde hayvanımız var. beş tanesi horoz olmak üzere diğerleri üç yüz elli beş adet tavuk. Şimdi markete gideceğim hızlıca. Marketten onlar için de sekiz ton kadar yem getirelim. Onların da yemini koyalım. Ardından inek yemlerine bakarız. Çiftliği dolaştırırım biraz. Çiftliğimiz gelişti, değişti. Bayağı bir şey oldu. Bayağı farklı şeyler oldu çiftlikte. Şimdi hızlıca markete gidelim. Tavuklarımızı yem alalım. Çiftlikte tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiftliğimize geldik. Tavuklarımız için yemimizi getirdik. Şimdi yemimizi vereceğiz. Ardından bir ineklerimize bakarız. Şöyle yavaşça yaklaşalım. Şimdi buradan hayvanlarımızı kontrol edelim. Şu an için bu yeterli olur. Tavuklarımızın da yemini verdik. Traktörümüzü tekrar şöyle ileriye, ortaya bir alana alalım. İneklerimize yem sağlarız. Çiftlik dağıldı, etraf dağıldı biraz ama şu araçları ben garaja alırım bir ara. Şu an acelesi yok. Şimdi şöyle park edip inelim.
Şimdi şöyle çiftliği gezdirecek olursak dediğim gibi evi biliyordunuz zaten. Pamuk e, biçerini o tarafa aldım çünkü buraya sığmıyor. Bilmeyenler için tekrar şöyle hızlıca bir dolaşalım. Burada araçlarımı yıkama alanı yaptım kendim, böyle küçük bir alanda. Öyle dört tane ışık koydum. Burada bir adet yıkama, basınçlı yıkama makinesi var. İşte bu ağaçları, yani bu et, yüksek alanları, daha doğrusu yüksek alanları ağaçlarla böyle işte peyzajla ağaçlarla çevirdim. Etrafını çitlerle böyle çevirdik. Bu şekilde öyle güzel oldu. Şu yukarıdaki tarlalar da bizim. Yani böyle yeşillik olan alanları hep çevirdim. Böyle küçük ufak bir yol yaptım buraya. Buraları henüz değerlendirmedim. Bakalım ileride bir şeyler koyabiliriz. Şu karşılar hedefim söylediğim gibi. Bu karşıdaki bu dört beş tarlayı komple almayı düşünüyorum. Çünkü bizim alanımızın sınırları içinde yer alıyor. İşte buradan dediğim gibi kapılar var. Bu şekilde bir, iki, üç tane kapımız var çiftliğimizde. Çiftliğimiz gelişiyor, büyüyor yavaş yavaş. Orada ana girişimiz var. Burada böyle normal çiftlik kapılarımız var. üç adet. Bura inek ahırımız bildiğiniz üzere. Hayvanlarımızın yemi dokuz bin yedi yüz elli litre azalmış. Bu yemi sonra tamamlarız. Şu an için yeterli. Evet sevgili arkadaşlar, bugün mandırayı aldık. Ardından ahırımızda, inek ahırımızda biriken on altı ton sütümüzü oraya götürdük. Şu an burada söylediğim gibi yağ ve peynir üretimi başladı, devam ediyor. Yetmeyecek ama dediğim gibi bu süreç için zaten ineklerimizi besleyerek sütümüzü arttıracağız. Bundan sonraki amacımız da şeker pancarı, ekmek ve şeker fabrikasını kurup şeker üretimi sağlayarak yine sütle ekstra olarak burada şeker verip fabrikaya çikolata da almak. Şuradan hemen hızlıca piyasalarına gelecek olursak. Şimdi bizde tabii şu an ne var? İşte peynir üreteceğiz. Fiyatlar güzel. Yağ üreteceğiz. Fiyatlar güzel. Şeker ürettiğimizde şeker direkt satmayacağız. Zaten fiyatlar normal. Biz bunu çikolata olarak sattığımızda fiyatlar gerçekten güzel. Üretim zincirinin şu an için sonu yok. Gerçekten çok fazla üretim zinciri mevcut. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Bölümlerimiz sık sık gelmeye devam edecek arkadaşlar. Şimdilik bu bölümü burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.